Allah kalplerine inşirah ferahlık versin. Her iki tarafın. İnşallah. Her iki tarafa da Allah birleşme, kardeşlik ruhu nasip etsin. Ferahlık nasip etsin. kusmetten korusun. Gerelimden korusun. İnşallah. Şeytan Türkiye'nin üstüne çöktü hakikaten ya. Ben bunu hissediyorum. Bu Mehdi'nin çıkışı yaklaştı ya. Ben bu kadar azim bir varlık olduğunu bilmiyordum şeytanın ya. Ben yani ortalı bir şey zannediyordum. Baya azgınmış ya, bayağı kahpeymiş yani. Yani şeytanın biz, hani tamam taktikleri falan vardı. Ben bu kadar girift, bu kadar oyuncu olduğunu bilmiyordum. <laughs> çok oyuncu ya, çok kahpe şeytan. Ee, ve zamanlamayı bilmesi çok acayip. Yani iddahat olacağını anladı, Mehdi'nin çıkacağını anladı, kudurdu ya, deliye döndü yani. İnanılır gibi değil. Ben bu kadar azgınlaşacağını tahmin etmiyordum. Allah'ın bir daha da azacak gibi görünüyor. Bu önümüzdeki evet. sene daha da azacak gibi görünüyor. Şeytanı hafif almamak lazım. Evüzu billâmine şeytanı racim, evüzu şeytanı racim, evüzu şeytanı racim. Allah bizleri şeytanın şerrinden korusun, Deccal'in fitnesinden korusun. İnşallah. İnşallah.